Teknofon'dan herkese selamlar. Arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz cihazımızın modeli iPhone on altı Pro Max. Müşterimiz maalesef ekranını kırmış. Ekran değişim işlemini yapacağız arkadaşlar. İlk önce cihazımızın alt vidalarından sökmeye başlıyoruz. Alt vidalarımızı söktükten sonra cihazımızın ekran silikonlarını ısıtıyoruz. Ekran silikonlarını iyice ısıttıktan sonra pena yardımıyla alt taraftan arkadaşlar yavaş bir şekilde giriyoruz ve ekranımızı yavaş bir şekilde çıtamızdan ayırıyoruz. Çok hassas davranmamız lazım bu konuda. Ekran filmi bu bölümde, Face I D filmi şu bölümde olmak üzere iki adet filmimiz var arkadaşlar. Bu yüzden çok dikkatli davranmamız lazım. Alt taraftan yavaş bir şekilde cihazımızın ekranını kasadan ayırıyoruz. Yukarıdan hafif bir baskı uyguluyoruz aşağıya doğru. Çok fazla baskı uygulamamamız lazım filmlere zarar vermemek için ve ekranımızı rahat bir şekilde alıyoruz. Ekranımızı söktükten sonra cihazımızın hemen ekran filmi ve Face I D filmi olmak üzere iki adet filmin üzerinde bulunan iki adet vidamızı söküyoruz. Koruma kapakçıklarını düzgün bir şekilde çıkartıyoruz. İlk önce ekran fleximizi, sonra filmimizi çıkartıyoruz. Face I D filmimizi de çıkardıktan sonra arkadaşlar yeni ekranımızı getiriyoruz. Ekranlarımız full orijinal çıkma ekranları arkadaşlar. Direkt servis ekranları olarak geçiyor, bilginiz olsun. Yeni ekranımızı düzgün bir şekilde takıyoruz. Ekranımıza görüntü geldi. Face I D parçamızı yavaş bir şekilde söküyoruz arkadaşlar. Diğer ekranımıza aktaracağız. Cihazımız gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar.